Ve genel eğitimdeki mevcut duruma dair kapsamlı değerlendirmeler yapıldığını görmekteyiz. Fakat engellilerin eğitim hizmetlerine erişimi konusunda hem genel kamuoyunun hem de kamu kurum ve kuruluşlarının dikkatlerine sunulması gereken çok temel hususlar yeterince tartışılmamakta ve bu sorunlar yerinde durmaya devam etmekte. Bu durum engellilere yönelik ayrımcı dil ve söylemlerden bağımsız olmadığı gibi iktidarların engelli karşıtı sağlamcı politikalarından da bağımsız değildir. Türkiye'de engellilerin Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nin 24. maddesinden ve Anayasanın 10. ve 42. maddesinden kaynaklanan eğitim hakları henüz tam anlamıyla yaşama geçirilmemiştir. İnsan potansiyelinin, onur ve değer duygusunun tam gelişimi ve insan haklarına, temel özgürlükler, insan çeşitliliğine saygı duyulmasının güçlendirilmesi gerekmektedir. Yine engellilerin kişiliklerinin, yeteneklerinin, yaratıcılıklarının, zihinsel ve fiziksel becerilerinin ve dahi potansiyellerinin gelişiminin sağlanması, engellilerin özgür bir topluma etkin bir şekilde katılmalarının güçlendirilmesi amacıyla eğitim hakkının tanınması ve yaşama geçirilmesi gereklidir. Türkiye'de işitme, görme, zihinsel, ortopedik ve nörotipik engellilerin eğitim hakkı ihlalleri sistematik bir şekilde yaşanmaya devam etmekte. Kamu kurum ve kuruluşları engellilerin eğitim hakkını tanımakta eksiklik içindedir. Hatta birçok konuda da hiçbir sorumluluğunu yerine getirmemektedir. Ki yakın zamanda engellilerin ulaşım konusundaki şikayetlerine konu olan gerek karayolunda gerekse hava yolunda aslında yararlandırılması gereken indirimlerden yararlandırılmadığına ilişkin bakanlığa verdiğimiz önergede de aslında hiçbir iktidarın hiçbir politikasının olmadığını da görmüş olduk. Yine eğitim hakkının fırsat eşitliği temelinde ve ayrımcılık yapılmaksızın sağlanması için eğitim sisteminin bütünleştirici bir şekilde her düzeyde engellileri kapsaması gerekmektedir. Türkiye nüfusunun %8 ila 10'unu oluşturan engelli yurttaşlara sunulan kamu hizmetleri için bütçeden ayrılan pay sadece ve sadece %1,6'dır. Kamuoyunun dikkatini buraya çekmek istiyoruz. %8 ila 10'unu, nüfusun %8 ila 10'unu oluşturan engelli yurttaşlara sunulan hizmetler için bütçeden sadece %1,6 pay ayrılmış bulunmakta. Aslında bu durumda iktidarın yine engelli yurttaşlara yaklaşımı ve yine engelliler konusundaki politikasızlığını aslında gözler önüne sermektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ve bağlı okulların bütçesi içerisinde engellilerin eğitimi için yeterli düzeyde bir bütçe, kadro, müfredat düzenlemesi yine yapılmamıştır. Bu durum ilgili kamu kurumlarında da yine benzer şekildedir.
Tekraren belirtmek istiyoruz ki engellilerin eğitim hizmetine erişimi için bütçe, kadro ve müfredat geliştirilmesi elzemdir. İvedilikle bu eksiklikler giderilmeli ve yeni eğitim öğretim yılında uygulamaya geçirilmelidir. Eğitim hakkı da dahil engellilerin tüm haklarının ilk şartı olan erişilebilirlik meselesi AKP iktidarları döneminde sürekli ertelenmiştir. 2005 yılında çıkarılan ilgili yasaya rağmen gelinen aşamada evden okula erişimin yolu, geçidi, servisi, kaldırımı, aracı ve benzeri elzem ihtiyaçlar görmezden gelinmiş ve halen giderilememiştir. AKP iktidarları erişilebilirliği erteleyerek engellilerin eğitim hakkı dahil tüm haklarını aslında ertelemiş ve yine engelli yurttaşları, engelli bireyleri ve bazen de ailelerini aslında dört duvar arasında sosyal izolasyona ve bir terk edilmişliğe maruz bırakmıştır. Okulların merdivenleri, lavaboları, sınıfları, tahtaları, asansörleri, kantinleri, bahçe ve spor alanları engellilerin erişimi için uyumlu değildir. Bu nedenle daha fazla vakit kaybetmeden kapsamlı ve hızlı bir politika ile herkes için erişilebilir okullar inşa edilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 1 milyonu aşkın personeli içerisinde özel eğitim kadrosu oranı sembolik düzeyde olup toplam öğretmenlerin sadece %1,4'ü bu kapsamdadır. Söz konusu personelin de engelli hakları farkındalığı ve hak temelli bir yaklaşım içinde olup olmadığı da tartışmaya açıktır. Okulların sadece %2,4'ü özel eğitim kurumu olup dersliklerde ise bu oran %1,4'tür. Okul öncesi eğitimde derslik, öğrenci ve öğretmenlerin özel eğitim oranı kamuoyuna açıklanmamakta ve adeta gizlenmektedir. İlkokul, ortaokul ve ilköğretim düzeyindeki öğrenciler içerisinde özel eğitim kapsamındakilerin oranı %0,3 olup bu oran erkek öğrencilerde %0,4, kız öğrencilerde ise %0,2'dir. Yani 1000 öğrenciden sadece 3'ü özel eğitim kapsamındadır. Tüm bu zorluklara rağmen eğitim ortamlarına erişen engelli öğrencilerin çok büyük çoğunluğu kaynaştırma eğitimi kapsamında eğitim almaktadır. Kaynaştırma eğitimi için gerekli sınıf mevcudu, kadrosu ve farkındalık sağlanmadığı için engelli öğrenciler sistematik bir ayrımcılığa maruz kalmaktadırlar. Engellilerde herkes gibi her eğitim kurumunda eğitim hakkını kullanabilmelidirler.
Ancak Türkiye'deki kaynaştırma eğitimi koşulları bunun için yeterli değildir. Yaşanan sorunlar sadece farkındalık eksikliğinden kaynaklı değildir. Bunu biliyoruz. Çünkü bu sorunlar yapısaldır. Ancak öğrenci, veli, idareci ve öğretmenlerin engelli hakları eğitimi ve farkındalığı ile bir nebze olsun giderilebilecek olduğunu da düşünmekteyiz. Engelli bireylerin ve ailelerinin okullara kayıt, uygun sınıf ve öğretmen bulma sorunu tam olarak çözülebilmiş değildir. Dönem dönem kamuoyuna yansıyan vakalarda açık ayrımcılık suçunun işlendiği ve bu suçların yaptırımsız kaldığı, cezasız kaldığını gözlemleyebiliyoruz. Engelsiz bir yaşam amacıyla hem eğitimde hem de günlük yaşamda yardımcı ve destek teknolojilerinin kullanımı engellilerin eğitim hakkının yaşama geçirilmesi için gereklidir. Çoğu ithal olan, bu nedenle erişimi zor, pahalı ve zahmetli olan yardımcı teknolojilere, tıbbi medikal araçlara, engelliler için günlük yaşamda zorunlu sarf malzemelerine erişimde engelliler güçlük yaşamaktadırlar. Tüm engellilerin eğitim için nitelikli ana dilinde erişilebilir, yaşadıkları çevre ile bütünleştirici, kaliteli ve parasız eğitim imkanları sağlanmalıdır. Tüm eğitim alanlarının evrensel dizayn ilkesi esas alınarak makul bir düzenlemeden geçirilmesi için kapsamlı bir politika uygulanmalıdır. Braille ve diğer biçimlerdeki yazıların okunmasının öğrenilmesi, beden dilinin ve alternatif iletişim araçları ve biçimleriyle yeni çevreye alışma ve bu çevrede hareket etme becerilerinin öğrenilmesi, akran desteği ve rehberlik hizmetlerinin kolaylaştırılması gereklidir. İşaret dilinin öğrenilmesine, işitme ve konuşma engellilerin dilsel kimliğinin gelişimine yardımcı olunması gereklidir. Yine görme, işitme veya görme hem işitme, konuşma engellilerin özellikle çocukların eğitiminin en uygun dille, iletişim araç ve biçimleriyle onların akademik ve sosyal gelişimini arttırıcı ortamlarda sunulmasının sağlanması gerekmektedir. Burada sözü HDP Engelli Komisyonu eş sözcümüz Hatice Betül Çelebi arkadaşıma bırakıyorum. Buyur Hatice.
Vekilimize çok teşekkür ediyoruz öncelikle bu değerli açıklaması için. Evet, önümüzdeki hafta okul bahçeleri cıvıl cıvıl çocukların sesiyle dolacak. Derinleşen yoksullukla birlikte ailelerde eğitim büyük bir külfete, ekonomik külfete dönmüşken forma, kırtasiye masrafları, servis ve okul giderlerinin nasıl karşılanacağı büyük bir sorun haline gelmişken yine de yeni başlayan çocuklar için bugünler ve ebeveynleri için elbette unutulmaz anılarla dolu çocukluk hatıraları olarak hayatlarına yansıyacak.
Ama milyonlarca aile, engelli çocuk ve ebeveyn için bu anlar yine unutulmayacak. Unutulmayacak okullardan kovuldukları, okullara erişemedikleri, okullara alınmadıkları, biz böyle çocukları almıyoruz diyen müdürler, veliler ve onlara zorbalık uygulayan, toplumun negatif engelli kültürünü körpecik zihinlerine empoze eden çocukların onlara bakışlarını. Birleşmiş Milletler 24. madde bizim de imzacısı olduğumuz Engelli Hakları Sözleşmesi'nde der ki, din, dil, ırk, cinsel tercih, göçmen mülteci ve engelli çocuklar. Yani toplumun bütün farklılıkları için en doğru eğitim yöntemi bir arada aynı sınıflarda uygun desteklerle ve uygun materyallerle birlikte bir eğitimin olması. Burada amaç aslında toplumsal doğanın çeşitliliğine vurgu yapan, insanlık ailesinin aynen bir çiçek bahçesi gibi bütün renkleriyle güzel olabileceğini bize tarif eden bir yaşam biçimini bu şekilde bir eğitim sistemiyle inşa edebileceğimiz gerçekliğini göstermesidir. Bu maddeler elbette ki yasal olarak bizim raflarımızda da duruyor. Güzel sözcükler olarak. Peki uygulama böyle mi? Bizdeki uygulama aslında tam anlamıyla 18. yüzyılda düşün insanı olan Jean-Jacques Rousseau'nun Emil kitabındaki satırlarında kendini ifade buluyor. Jean-Jacques Rousseau Emile'de diyor ki, sakat ve hastalıklı bir çocuğun mürebbilik görevini üstlenmek benim için hasta bakıcılık gibidir. İşte artık yaşama değer olmayan böyle bir hizmete, böyle bir yaşama özen göstermek aslında zaman kaybının heba olması demektir. Bu zihin tamamıyla bizim eğitim sistemimizde şu günlerde ve bu yüzyılda nefes alıp veren bir zihniyettir aslında. Bizdeki uygulama aynen bu şekilde tezahür etmektedir. Engelli çocuklar kendi engelli durumlarına ve farklı yeti gruplarına göre farklı eğitim sıkıntılarına maruz kalıyorlar. Körler ayrı okullarda kendi evlerinden tamamen uzak ve genellikle de yatılı okullarda bir arada eğitim alıyorlar. Ve biz bunun aslında iyi olduğunu düşünüyoruz. Bunun bize iyi olduğu düşündürtülüyor. Yine sağırlar belirli illerde okullarından uzakta çok küçük yaşlarda yaşamın içinden, kendi ailelerinden koparılarak kendi gibi olan çocuklarla bir arada eğitim alıyorlar.
Ve tamamen toplumda izole olmuş şekilde yetişkin olarak geri dönüyorlar. Bugün özellikle sağırlar, özellikle bu gruplar yaşam içerisinde hiçbir zaman entegre olamayan ve kendi içlerinde bir yaşama mahkum edilmiş gruplar olarak devam ediyorlar hayatlarına. Ortopedik engellere gelince, ortopedik engellerde özellikle erişilebilir olmayan binalar, yollar, okullar, rampası bulunmayan caddeler, taşıtlar, onları almayan taşıtlar varsa bile almak istemeyen şoförler, senin ne işin var dışarıda diyen çevredeki sosyal baskı, okullarda olmayan asansörler gibi imkansızlıklar sebebiyle ve hali hazırda bir 4 yıl daha ertelenmiş bir erişilebilirlik sorunuyla okullara gitmeye çalışıyorlar. Şimdi zaman zaman haberlerde görüyoruz, muhtemel bu eğitim döneminde de göreceğiz. İşte çocuğunu sırtlamış, felçli çocuğunu sırtlamış bir ebeveyn ya da sınava yetişemeyen bir genci sırtlamış çevredeki kahraman insanlar. İşte bizim engelli kültürümüz bu. Bizim engelli kültürümüz engelliyi muhtaç, aciz ve yük gören bir engelli kültürü. Oysa ki bu manzaralarda bizim sorgulamamız gereken, orada kahramanlık destanları yapmak değil, elbette ki iyilik ve dayanışma toplumsal olarak olması gereken, hayatın her alanında olması gereken bir kavram. Burada bir eleştirimiz yok. Ama bizim burada yapmamız gereken sorgulama, neden o çocukların, ebeveynlerin ya da başka insanların sırtlarında olduğu? Neden o insanların toplumda yaşama ve erişilebilir haklarının olmadığı? Neden bu hayatın ertelendiği? Neden bu insanların yaşamlarının yarım kalan hikayeler olarak kalmasına göz yumuldu? Ve bütün bu yapılan desteklerin muhakkak ve muhakkak bir lütuf gibi verildi. Peki diğer bir grup var, nöroçeşitli gruplar. Özellikle burada çok büyük farklı sıkıntılar var. Nöroçeşitli gruplar dediğimiz Down sendromlar, otistikler ve bu spektrumdaki birçok genç çocuk. Burada da çok farklı sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle kaynaştırma eğitimi adı altında yapılan eğitimler ve yasal olan haklar müdürlerin, öğretmenlerin ve velilerin insafına kalmış bir şekilde uygulanıyor. Bu aileler kreşlerden itibaren okul okul dolaşıyorlar. Her okuldan aldıkları cevap, biz böyle çocukları almıyoruz.
Hangi hakla? Hangi hakla böyle çocukları almıyorsunuz? Tabii bunu soran bir mekanizma olmadığı zaman bu müdürler ve bu veliler öyle çocukları almıyorlar. RAM kısmı apayrı bir işkence. Bu aileler RAM'da özellikle otistik çocukların kendi öznel koşulları da göz önünde bulundurulduğu zaman bu raporların alınması da onlar için bir işkence. Raporları aldıktan sonra verilen ödemeler özellikle bu çocuklar için ki aslında otizmin tam anlamıyla bir tıbbi model uygulaması olarak, hastalık olarak tanımlandığı toplumumuzda ve eğitimin de bir tedavi yöntemi olarak sunulduğu bu kültür içerisinde bu çocuklarımız sadece ve sadece ayda 12 saat destek alıyorlar. Ayda 12 saat destek, onların bu kritik dönemde özellikle ergoterapi, dil terapisi, yeme bozuklukları şeklindeki desteklerinde ve bunların hayati önem taşıdığı durumlarda verilen ödemeler bu çocuklar için haftalık gideri dahi karşılayamayacak komik düzeylerde kalıyor. Bugün otistik bir çocuğun gerçekten hak ettiği desteği alabilmesi 15 bin, 20 bin, bazı merkezlerde, bazı özel merkezlerde çok daha yüksek rakamlara çıkabiliyor. Eğitim engeller için günümüzde tam anlamıyla bir hak gaspı. Ve biz bu noktada HDP Halkların Demokratik Partisi olarak özellikle tam da şu günlerde milyonlarca engelli çocuğun, gencin ve ailesinin ruhuna çöken hayal kırıklığının ve yalnızlıkların hissedildiği kalp ve onların gözündeki hüznü gören göz ve eşit yurttaş olarak en doğal haklarının gaspına karşı dur diyen söz olmaya devam edeceğiz.
Bitirdik herhalde. Hatice Heval'de ağzına sağlık diyorum. Zeyno Heval de yine katıldığı için teşekkür ediyorum. Teşekkürler.